Evet, Tango Alfa üç Mike Echo November Tango Alfa dört Hotel Delta. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hasan Hüseyin Soylu değil mi?
Okey, doğrudur. Doğrudur. İyi akşamlar olsun. Ee, e, çağrı işaretiniz aşina ama e, isim çıkaramadım ya.
Ama operatör Tarık. Seninle daha ilk defa görüşüyoruz. Şimdi ben internetten takip ediyorum. O yüzden sordum Hasan Hüseyin Soylu musun diye. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim abi. İyiyiz çok şükür. Nazilli'de sıcak bir hava var. Ee, gayet e, güzel bir akım var ya şu anda. Maşallah. İftardan önce başladı, bayağı bir devam ediyor yani.
Aynen doğru. Bağlı çok güzel gidiyorsunuz ya. dokuz artı yirmi hatta dokuz artı yirmi beşe gidiyorsunuz. Güzel bir modülasyonu var, tamam.
Tamam, teşekkürler abi. Sizde dokuz artı altmış buraya sinyaliniz var. Modülasyon gayet güzel. Ee, bölge olarak neresiydi abi?
Ama bölge olarak İzmir, Balçova Teleferik. İzmir, Balçova Teleferik. Operatör Tarık.
Tamam Tarık Bey. Balçova'dan gayet güzel e, sinyaliniz var buraya. Ee, yakın şartlar gayet güzel. Uzaklar da gayet iyi. Az önce Tekirdağ Samimi abiyle, Kayseri'de yedi Charlie ile görüştüm. Ee, güzel. E, Kayseri ile falan kiyosu yaptık. Güzel bir şartlar e, oluşmuş yani. Evet Tarık abi, tarafımızdan bir isteğiniz var mı?
Canınız sağlığı. Tango Alfa dört güzelinde. Onunla geçe ben de C B'den görüşüyorum. Kendisini daha iyi tanıyorum. Onu ona sordum hatta. Tamam. Sesini duyduk güzel. Buradan selam olsun ben size. Her şey günleriniz olsun. Kolay gelsin. yetmiş üç hayırlı Ramazanlar.
Tamam, size de hayırlı Ramazanlar, iyi akşamlar abi. Görüşmek üzere, kendine iyi bak. Tango Alfa üç Mike Echo November, burası Tango Alfa dört Hotel Delta yetmiş üç abi.
yetmiş beş görüşmek üzere. Tamam.